Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz kırk dördüncü sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi ilk önce şu hatırlatmayı yapayım. Arkadaşlar sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan gerek WhatsApp'tan vesaire göndererek gerekse sözlü olarak tavsiye ederek paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'den başlıyorum. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. E'u, bu harf boğazdan a'u, a'u, z peltek ve ince, billahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. iki yüz kırk dördüncü sayfadayız. Kâle me'a boğazdan z peltek ve ince, Allah lafzı burada e, kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Me'azallahi enne derken burada bakın hem idgam misleyn hem de idgam mealgunne e, tanımına uyuyor burası. Dolayısıyla buraya şöyle diyoruz. İdgam misleyn mealgunne diyoruz. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Cezimle elife de dikkat edelim. Enne huze. Ne huze. Hu boğazdan z peltek ve ince. İlla derken la burada bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Hatırlayın ben pratik bir bilgi söylemiştim. Yani pratik bir bilgi. Neydi? E, lam elif harfi bir tane hareke alırsa bir elif uzatılır. Bakın burada bir tane hareke almış. O da üstün. Yani şedde bir hareke değildir. Tek bir harekesi var. Dolayısıyla bir elif uzatıyor. İlla mevve derken burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Mevvecedne D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve ced ced ne mevvecedne meta'ane a boğazdan ane. <clears throat> Bakın burada <coughs> ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İndehu bu şekilde. Burada lam elif durağı var ama hatırlayın ben yedi dakikada Kur'an öğren adlı eğitim serisi yapmıştım. Ee, kanalımda oynatma listeleri kısmında var. Orada dura, dudaklar, e, duraklar isimli bir ders işlemiştim, duraklar. Orada demiştim ki lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani her halükarda geçeceğimiz için burada ben arkadaşlar durmuyorum. Ne yapıyorum? Direkt e, geçeceğim. E, şimdi geçeceğim zaman da bakın uzun medden sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bakın burada da uzun medden sonra uzun elif gelmiş. Burada da medde munfasıl var. Ne yapıyoruz? E, bunları bir elif çekiyoruz sadece. Neden? Çünkü hadr usulünde okuyoruz. Bir de burada şeddeli nun var. Bakın e, unutmayın nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Burada da tutuyoruz. Burada da ihfa var. İndehu inna izelle derken tenvinden sonra lam harfi geldiği için burada idgam bila gunne var. Şey, e, gunne şekilde bağlıyoruz. Yani şu L harfi şeddeli okunuyor. İzelle zalimun. Za peltek ve kalın şurada. İzelle zalimun. Bu şekilde. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Devam edelim. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Felemmesteyesü minhu derken burada bakın cezim nunundan sonra h geldiği için ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. H'yü de uzatmıyoruz. Neden?
Hü'nün ana kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli olursa uzatılır ama öncesindeki harf hareketsizse uzatılmaz. Burada öncesindeki harf hareketsiz, cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla hü burada uzatmıyor. Minhü, halasu, ha boğazdan. Devam edelim. Halasu, neciyye deyip durduk. Bakın durakta en son harf ne almış? İki üstünü almış. Eğer ki son harf iki üstünü alırsa ne oluyordu? Üstünün biri iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Yani tek bir üstün var ve bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Neciyye bu şekilde. Devam edelim. Kâle kebiruhum elem ta' boğazdan ta'lemu. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ta'lemu enne. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Ebeküm. Devam edelim. Kad derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Kad ehaze ha boğazdan Z peltek ve ince. Aleykümme derken bakın burada cezimli mimden sonra hareketli mim gelmiş. Burada idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için bir elif miktar tutuyoruz. Aleyküm mevsikan derken si peltek ve ince. Kanda bakın tenvin var. Sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. O zaman burada idgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Mevsikan minallahi. Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılmış. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak burada. Minallahi ve min qablu. Bakın burada ihfa var. Ee, ce, şu cezimli nunda ihfa tecvidi var. Burada cezimli B'de ise kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz bu B'yi. Burayı da ihfa yapıyoruz. Ve min qablu. Qablu ma ferrattum derken bakın burada arkadaşlar nadir gelen tecvidlerden birisi var. Ne tecvidi var? İdgam-ı misleyn tecvid, şey özür dilerim. İdgam-ı mütecaniseyn tecvidi var. İdgam-ı mütecaniseyn. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben sadece okunuşunu söyleyeyim. E, detaylı bilgi için e, bu derse bakabilirsiniz. İdgam-ı mütecaniseyn isimli bir ders yapmıştım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu cezimle da hiç okunmuyor. Şu T, T ise şeddeli okunuyor. Bu kadar. Ra harfini şeddeli şekilde tü'ye bağlıyoruz. Ferrattüm, rattüm. Bu şekilde. Ferrattüm. Devam edelim. Fi Yusuf deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Duruyoruz. Devam edelim. Felen derken cezimli nundan sonra elif geldiği için burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. B de arkadaşlar cezim almış. O zaman burada kalka, kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Felen ebrahal ebrahal erda derken Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi kalın okunuyor. Erda hatta ha boğazdan ye'zene. Bakın burada cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Ye'zene. Z peltek ve ince. Li'de bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Bunların ikisi de medde munfasıl. Bir elif uzatıyoruz. Hadr usulü okuduğumuz için. Ye'zene li ebi ev yahkumallahu li. Bakın Allah lafzı burada <coughs> kalın okunacak. Çünkü öncesi harf üstten bağlanmış.
Ee, devam edelim. Li deyip bir elif uzatarak durduk. Ve huve hayrul. Ha boğazdan hayrul hakimin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Bakın burada devam edelim. İrci'u. Bakın ra harfi cezimli. Öncesi harf alttan bağlandığı için ince okunacak. İrci'u. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Burada da aynı şekilde uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. İrci'u ila ebikum fekulu ya. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl. Burada da uzun eliften sonra uzun elif gelmiş. Burada da medde munfasıl. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Fekulu ya ebana inne derken bakın cezim almış B var. O zaman burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. İnne neke serak deyip durduk. Şimdi duracağımız zaman genel kural neydi? Ayet veya durak sonundaki son harf e, cezimli olur. Duracağımız zaman. Şimdi burada K harfi <coughs> cezimli gibi oluyor. O zaman burada kalkale tecvidi de ortaya çıkıyor. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz boğazdan. Serak bu şekilde. Ve ma şehidne. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Ne yapacağız? Medde munfasıl tecvidi var. Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatacağız. Şehidne illa. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir elif e, uzatıyoruz. Neden? Lam elif harfinde bir har sadece bir tane hareke olursa bir elif uzatıyorduk. Bakın burada üstünü almış. Şedde bir hareket değildir. Tek bir harekesi var yani. Bir elif uzatıyoruz. İlla bima alimna ve ma kunna. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Kunna lil gaybi hafiz hafizin deyip durduk en sonunda Z peltek ve kalın. Burada en sonunda da meddarı tecvidi var. Hadır usulünü okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Devam edelim. Ves'elil qaryetelleti. Ra harfi burada kalın okunuyor. Ra harfi cezimli ise öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunuyordu. Öncesindeki harf alttan bağlansaydı ince okunacaktı. Qaryetelleti kunna fiha. Bakın şeddeli nun mutlaka tutulur. Unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Kunna fiha vel ayralleti. <coughs> Uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Vel ayralleti ak ak derken k harfi cezim almış. Hafif e, kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Akbelna fiha deyip durduk bir elif uzatarak ve ince şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve inne lesadikun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadır usulünü okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Kâle bel sevvelet leküm enfusukum derken bakın burada ihfa var. İhfa yapıyoruz. Enfusukum emra deyip durduk.
Duracağımız zaman son harf iki üstünlüyse nasıl duruyorduk? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Emra bu şekilde. F ince sağ kalın. B de cezimli olduğu için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Burada da tenvinden sonra C gelmiş. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Fesabrun cemil. Bu şekilde. Devam edelim. Asallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. <coughs> Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Ama S ince. Asallahu en ye'tiyeni. Bakın cezimli elif var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Burada da arkadaşlar idgamı meal gunne tecvidi var. Gunnel bir şekilde bağlıyoruz. En ye'tiyeni bihim cemi'a. Boğazdan. Bakın bir de burada ne var? İki üstün var. Nasıl duruyoruz? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Cemi'a bu şekilde. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hü burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. İnnehu huvel alimul hakim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatmamız gerekiyor. <clears throat> Devam edelim. Ve tevelle anhum. A boğazdan cezimli nun var. Sonra H gelmiş. Burada o zaman ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Anhum ve kâle ya esefe. Ya'da uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Ya esefe ala Yusufe ve b derken B harfi cezmi aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve yadvat aynahu. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Aynahu minel huzni. Hu boğazdan Z keskin. Huzni. Fehuve kazim. Z peltek ve ince. En sonunda medde arız tecvidi var. Adrosunda okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Kazim bu şekilde. <clears throat> Galu tellahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ama T ince. Çünkü T ince bir harf. Tellahi, tefte'ü. Ü bakın burada şu ötre şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada okunan Ü harfidir. Altında da gasr yazdığı için kesinlikle uzatmıyoruz. Tefte'ü tezkuru Z peltek ve ince. Tezkuru Yusuf'e hatta tekûne haradan derken tenvinden sonra elif gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Haradan ev tekûne minel halikin deyip durduk. En sonunda <clears throat> med arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kale inneme şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. İnneme eşkü bethi si peltek ve ince ve huzni z keskin hu boğazdan. <clears throat> Burada da uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatacağız sadece. Ve huzni ilallahi. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. İlallahi ve a' boğazdan ve a'lemu minallahi. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış.
Minallahi ma la. La bir elif uzatıyor. Çünkü tek bir harekesi var. Yani unutmayın. Lam elif harfinin tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Ma la ta'lemun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle, öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.